Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayna daha 17 Nisan Cuma bülteniyle karşınızdayım. Arkadaşlar, Cuma günü ücretsiz Telegram grubundayız tam kadro olarak. Hepinizi de iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Güzel bir bülten var. Dolu dolu bir bülten var. Umarım Cuma günü de başarılı bir gün geçiririz diye düşünüyorum. <coughs> Atlatmayın lütfen. <clears throat> Hemen bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, çalışmış olduğum şirket bünyesinde şoför alımı yapılacak. Antalya'da ikamet eden ya da Antalya'ya gelip de buraya yerleşip burada çalışmak isteyen arkadaşlar bana lütfen Telegram'dan ya da Instagram'dan ulaşsınlar. Fena bir değil, dolgun bir maaşı var. Kolay bir iş, çok da zor değil. Belki çalışma saatleri vesaire çalışacağınız duruma göre biraz zorluklar olabilir, esnek saatler olabilir. Onu tabii ki düşünürseniz geldiğinizde şirkette sizi görüştürür ve şoför alımı için <coughs> gerekli müracaatları yaparsınız. Tabii sadece siz için de konuşmuyorum. Mesela Antalya'da ikamet edip çevrenizde eşiniz, dostunuz varsa onlar da bana lütfen ulaşsınlar. Firmamızın eleman ihtiyacı var ve alımlar da başladılar. Sizlere de bir yardımcı olmak amacıyla bunu da söylemiş olayım. Evet, Perşembe günü neler yaptık? Perşembe günü tabii ki Norveç vardı ve Norveç'te söylemiş olduğum tüm maçlar nokta atışıyla geldi. Hemen hızlı hızlı başlayalım. Arendal Jer maçı karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınır dedim. Maç 3-3 bitti. Hatta 3.5 üst demiştim. Mjøndalen Asena maçı karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınır demiştim. 2-1 bitti. Sanders Bryan maçı karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınır demiştim. 2-1 bitti. Start Egersund maçı karşılıklı gollarla 2.5 üst, 3.5 üste taşınır demiştim. 4-3 bitti. Levanger Ranheim maçı karşılıklı gollarla 2.5 üste, evin iki tane golü, hatta maçın 3.5 üste taşımasını bekliyorum demiştim. 2-2 bitti. Odds Molde, Molde'nin en az 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum demiştim. Ve <clears throat> ilk yarısında Molde'nin golü, maç 4-0 Molde kazandı. Bodo Glimt, hemen şurada nerede diyeyim? Bir saniye lütfen, özür dilerim. Evet. Bodo Glimt Tromsø maçı ev sahibinin 2 tane atarak en az kazanmasını bekliyorum demiştim. Hatta ev sahibinin 3 tane golünü önermiştim. Ve her iki yarı 1.5 üst olur seçeneğini söylemiştim.
2.90'dan da maçı Bodo Glimt 4-0 kazandı. Malmö'nün en az 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum demiştim ve maç şu anda 1-0 Malmö önde. Bakalım nasıl olacak. Kopenhag Midtjylland maçında da maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstü taşınmasını de istiyorum, bekliyorum demiştim. Midtjylland maçı 2-0 şu anda ilk yarısında önde götürüyor. Bakalım Kopenhag'da atarsa karşılıklı gollar ve 2.5 üstümüz gelecek. En son bir Barcelona maçımız var. Bakalım o da nasıl olacak. Şu ana kadar çok güzel gidiyoruz. Firesiz. Umarım Malmö bizi yatırmaz. Diğerlerinden de ümitliyiz zaten. Evet. Cuma maçlarına geçelim arkadaşlar. Hemen fazla maçım var. Ve çok güzel de listem var. Cuma günü mutlaka sizleri ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Dediğim gibi de çevrenizde veya da Antalya'da ikamet eden ya da Antalya'ya göç etmeyi, buraya gelip çalışmayı isteyen arkadaşlarınız varsa bana ulaşsınlar. Şirketimiz bünyesinde çalıştırılacak şoför elemanlara ihtiyaç var. Yönlendiririm arkadaşlar. Sizlere de yardımcı olmak amacıyla bunu da söyleyeyim. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Skor sorumla başlayayım. Zaten ilk maçımızda bizim kendi ligimizde saat 17'de İstanbulspor Sivasspor'un skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar şimdi İstanbulspor düştü ve yaklaşık 4 haftadır da maç kazanamıyor. Fakat kendi evinde, hani daha önce de söyledim, ligden düşen takıma bir şeyler oluyor. Takım bir anda bir toparlanıyor. Tabii bunun sebebi takımdaki futbolcuların önümüzdeki sezon bir alt ligde oynamamak için kendilerini pazarlamak adına burada göstermeye çalışıyorlar. Fakat deplasmanlarda oynadıkları maçlarda maalesef başarılı göz olamıyorlar ama şimdi kendi seyircisi önünde, kendi evinde burada ben Sivas'a karşı zor da olsa gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ama ben burada Sivas tarafındayım. Sivas'ın da <clears throat> bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Bunun da sebebi şu. Şimdi Bülent Hoca geçen gün bir açıklama yaptı. Ligi 7. sırada ve 50 puanın üzerinde tamamlamayı düşünüyoruz diye. <coughs> Rakip de İstanbulspor uygun. Çok da güzel bir oran açılmış. Sivas'ın kazanırına 1.75 gibi bir oran açılmış. Bence denemeye değer. İsteyenler 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanırla mutlaka denesinler. Biz mesela katıl gruplarımızda yarın deneyeceğiz. Gerçi yarın ücretsiz Telegram grubundayız. Yarın arkadaşlar Sivasspor'un 2.5 üzerinde kazanırını ben tekli olarak gruba vereceğim. Sizlerin de almasını tavsiye ederim. 2'nin 1.75, 2.5 üstü 1.49, yaklaşık olarak 2.20-2.30 civarı bir oran yapar. Bence tekli ya da sistemde denenebilir.
Dediğim gibi maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. Sivasspor'dan 2 tane gol bekliyorum. İstanbulspor'da bir tane araya sıkıştırır diye düşünüyorum arkadaşlar. O maç 2.5 üste taşınabileceğini düşünüyorum. Evet, fazla biraz daha detay var ama çok fazla detaya girmeyeceğim. Dolayısıyla skor sorusu olduğu için ama 3 aşağı 5 yukarı nasıl bir skor beklediğimi hepiniz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Saat 19'da Avustralya 2. Lig'e gidiyoruz. Ried Sturm Graz'ı ağırlıyor. Arkadaşlar, Sturm Graz ligin dibine demir atmış durumda. Ried de bu sene, bu sezon dolu dizgin gidiyor. Ve maçın 2.5 üstüne bile 1.10 gibi komik bir oran açılmış. Benim buradaki ana bahsim arkadaşlar ev sahibinin 3 tane atarı olacak. Son söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. 4-0, 4-1 gibi bir Ried galibiyeti bekliyorum. Buna göre işte isteyenler 3.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanır oran varsa bunları deneyebilirler. Nasıl yani yüksek oran alıyorum neler ve yoksa komisyon düşük oranları sizler de zaten biliyorsunuz. Ev sahibinin ilk yarıdan kazanırına 1.27 oran verilmiş. Bu da bence denemeye değer. En azından kupon tamamlama adına zaten bu meyvesi 3 açılmış. 1.27'ler 3 tane 1.27 bir araya getirseniz 2'nin üzerinde bir oran yapar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha buldum. Mesela her iki yarıda 1.5 üst olur. 2.10. Fakat ilk yarı Ried 2 tane gol atar 1.90. Yani maç boyu böyle ilk yarı 2 tane, maç sonu 2 tane 2.10'dan beklemektense ilk yarının Ried'den 2 tane gol beklemek hemen hemen yaklaşık aynı oran zaten. Ben bunu da mutlaka denerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Yarın gruplarda deneyeceğiz, deneme yapacağız. Tabi isteyenler handikaplı kazanana da gidebilir. Ya da ev sahibinin her iki yarıyı da kazanırına gidebilir. Şimdi arkadaşlar bazen bazı arkadaşlar mesaj yazıyor bana. Abi ya bir maç için 4-5 tane tahmin veriyorsun. Şimdi arkadaşlar ben aslında 4-5 tane tahmin vermiyorum. Şimdi bu Ried maçı için konuşalım. Ben Ried maçından 4-0, 4-1 gibi bir skor bekliyorum. Dolayısıyla bu skora göre neler alabiliriz? Hangi oran aklınıza yatıyorsa onu alın. Mesela şimdi isteyenler <coughs> ev sahibinin 3 tane golüne gidebilirler. Ya da 3.5 üstüne gidebilirler. Buna da varım. İlk yarıdan ev sahibinin 2 tane golü. Buna da varım. Ya da ortaya düz 1.5. Buna da varım. Yani ben senaryoları anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben size şimdi söylerim işte Ried maçından 3.5 üstü alın çıkın. Ama böyle değil işte. Yani ben burada size kupon verme amacında ya da şunu alın amacında değilim. Ben size senaryoyu anlatıyorum. Bu maçın 4-0'ı var ya da 3-0'ı var sallıyorum.
Ona göre bahislerinizi alabilirsiniz. İlk yarısından Ried'in mesela golü açık olsaydı ilk yarı Ried golü verecektim. Açık değil. Dolayısıyla mecburen ilk yarı Ried kazanırına söylüyorum. Ya da işte 4-0'a göre maçın ev sahibinin 3 tane golünü alın diyorum. Ya da 3.5 üstünü alın diyorum. <coughs> Ya da handikaplısını alın diyorum. Artık hani bu oranları siz belirleyeceksiniz. Hangisi aklınıza yatıyorsa. Ama tabii benim buradaki ana bahsim mutlaka söylüyorum. Ana bahsim ev sahibinin 3 tane gol atarı olacak. Ana bahsim budur. Yüksek oran kovalayan arkadaşlar ilk yarı 1.5 üste gidebilir. Ev sahibi her iki yarıyı kazanıra gidebilir. Yüksek oran kovalayan arkadaşlar bunu denesinler. Ama yüksek misli oynayıp işte düşük oran kovalayan arkadaşlar ise dediklerimi denesinler arkadaşlar. Ben bunun için söylüyorum. Yoksa ben bir maça 7-8 tane bahis verip ondan sonra zaten bir tanesi bir tanesi mutlaka gelecektir, ben bildim demiyorum burada. Ben sadece 4-0 skora göre neler olabilir, neleri alabiliriz, onu anlatmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar geçelim. <clears throat> Saat 20'de Antalyaspor Adana Demirspor maçımız var. Bunda da arkadaşlar gene maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Bunun da sebebi şu. Şimdi iki takım da zaten rahat durumda. Geçen hafta gördük. Adana Demirspor Gaziantep'te 6-1 mağlup oldu. Antalyaspor'da geçen hafta Kasımpaşa'ya 3-1 mağlup oldu. Hani ben son haftalarda sürekli söylüyorum. İhtiyacı olan takımlara yönelelim ve gollerine yönelelim. Şimdi bu iki takım da şu anda ikisinin de ihtiyacı yok. Gazozuna bir halı saha maçı olacak. Dolayısıyla bu maç bize bol gol vaat ediyor. Ama tabii bunu asla ve asla ana kuponlara koymayalım. Çünkü <coughs> gazozunu olduğu için bir bakarsınız PAF takımıyla çıkabilir. Kadroları gördükten sonra bahis almak en güzelidir. Ama ben tabii ki bunu mecburen maç önü anlattığım için olası senaryoyu anlatıyorum. Normal şartlarda o maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması oldukça olası. Geçelim bir diğer maçımıza. Saat 20'de Aalborg Fredericia'yı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar bu Danimarka yükselme grubu. Burada ihtiyacı olan tarafın Aalborg'tur. Dolayısıyla burada ben Aalborg'un maçı <coughs> kazanmasını bekliyorum. <clears throat> Ama benim buradaki ana bahsim ev sahibinin 2 tane gol atarı olacak 1.30 orandan. Buna göre de işte Aalborg'un galibiyetiyle işte 1.5 üzerinde kazanırı ya da 2.5 üzerinde kazanırıyla da oranı arttırabilirsiniz. Ya da etliye sütlüye karışmayalım. 2.5 üst ortaya alalım geçelim derim. Bunun da oranı 1.30. İkisi de aynı arkadaşlar. Hangisi aklınıza yatıyorsa onu değerlendirin. İlk yarısından da gol bekledim maç. Bunu da gene Aalborg tarafından bekliyorum. Bunun da oranı 1.33. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneği işaretleyebilirler. Evet, bu bir şimdi anlatacağım bir XG maçıdır arkadaşlar. Ben de baktım. Gelme olasılığı oldukça yüksek. Saat 20'de Portekiz 2. Lig'den Benfica B, Porto B. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek. KGV üstü burada seçeneği maalesef bizde açık değil ama yurt dışından arayanlar KGV üstü birleştirerek alabilirler. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim arkadaşlar. Saat 20, 21'deki Hollanda playoff gidiyoruz arkadaşlar. Roda NAC Breda'yı ağırlıyor. Ben burada Roda tarafındayım. Ama tabii ki bu bir yükselme playoff olduğu için burada tarafa gitmek pek de mantıklı değil. Gollere yönelmek en mantıklısı diye düşünüyorum. 2.5 üst benim buradaki ara bahsim olacaktır. 1.34 orandan ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Roda'nın da en az 2 tane atarak maçı kazanmasını bekliyorum. Ama tabii tarafa gitmeyeceğim. Ev sahibinin 2 tane atarını 1.45 orandan mutlaka kuponlarımızda değerlendireceğiz. Taraf oynayacak arkadaşlar da tabii ki Roda tarafındayım. Roda'nın kazanına 1.60, 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde alarak oranı arttırabilirsiniz. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Roda tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Tabii ilk yarısından gol beklediğimden kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza. Saat 21.15'te Neuchâtel Xamax Nyonis'i ağırlıyor. Arkadaşlar burada ligin son iki haftasına kala bu gazozona bir maç olacak. Dolayısıyla da ara kuponlarınıza mutlaka almayın derim. Yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarınızda kullanın. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ve ben bugün de gene Neuchâtel Xamax tarafındayım. Ev sahibinin iki tane atarı da 1.58'den mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Taraf oynayacak arkadaşlar da tabii ki Neuchâtel Xamax'ın galibiyeti 1.84, isteyenler 1.5 üzerinde kazanır ya da 2.5 üzerinde kazanırlar, oranı arttırabilirler. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Gelelim bir diğer maçımıza. Bu da maalesef gazozuna bir maç. Bunları özellikle seçtim ki hani yarın hem canlıdan da bunları değerlendireceğiz. Dediğim gibi ücretsiz Telegram grubundayız. Canlıdan da değerlendireceğiz. Umarım tam da böyle kafamdaki senaryolar gerçekleşir. Gazozunu olduğu için takımlar çok rahat çıkarlar. Hani az önce anlattım. Ya takımlar çıkacaklar çok rahat halı saha tadında bir maç izleyeceğiz. Ya da PAF takımıyla çıkıp ya da yedeklerle çıkıp böyle tuhaf bir maç izleyeceğiz. Gerçi yedeklerle de bir çıksalar yedeklerle kendilerini gösterebilmek adına, kulübeden çıkabilmek adına belki de çok da keyifli maçlar çıkartabilirler. Evet, saat 21.15'te Aarau Wil 1900'ü ağırlıyor. Ben burada gene maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlar KGB üstü birleştirerek 1.50 orandan deneyebilirler. Benim buradaki ana bahsim 2.5 üst olacaktır arkadaşlar. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ama tekrar söylüyorum, bu maçlar lig bitmiş, ununu elemişler, düşme çıkma yok. Onun için rahat olacağı için bu maçları ana kuponlarınıza koymayın. Kadroları gördükten sonra oynamak en mantıklısıdır. Maç önü olacaksanız da ikinci, üçüncü alternatif kuponlarınıza değerlendirin. Son maçımız saat 21.45'te Belçika playoff'a gidiyoruz. Sete Turen Ohlova'nı ağırlıyor. Burada da gene maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ben bu sefer Sete Turen tarafındayım arkadaşlar. Ev sahibinin iki tane atarak maçı kazanmasını bekliyorum. Düz kazanırı 1.78. Tabi isteyenler iki tane atarak dediğim için isteyenler evin iki tane golünü değerlendirebilirler. Ya da 1.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanırla da oranı arttırabilirsiniz. Arkadaşlar kupon vermeyeceğim çünkü zaten ücretsiz grupta olacağız yarın. Çok güzel de listem var. Çok güzel maçlar var. Liste aslında çok kabarık. Bakmayın böyle 7-8 tane seçtim. İşlerinden burada anlatabileceğim en güzel, en keyifli maçları seçmeye çalıştım. Listemde çok daha maçlar var. Mutlaka yarın sizi ücretsiz Telegram grubuma bekliyorum. Evet, yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa yorum bırakırsanız harika olur. Zaten İstanbulspor Sivas maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.